Manisa'nın Soma ilçesi 13 Mayıs'taki facianın yaralarını saramıyor ve yetkililere sesleniyor mağdurlar.
Mahmut'u gördünüz mü? Çıktı. Mahmut'u. Çok adam var abi.
Bu acı görüntülerin üzerinden 10 ay geçti. 301 canı kaybettiğimiz Soma faciası bir kez daha gündemde. Facia sonrası işten çıkarılan 3000 madenci mağdur durumda.
840 milyon bir işsizlik parası alıyorum. Zaten 700-800 milyon kredi borçlarımız var. Bankalar bir yanda baskı yapıyor. Esnaf bir yanda tasklarını istiyor. Avukatlar bir yanda arıyor bizi.
Tazminatlarını alamayan madenciler seslerini duyurmak için Soma sokaklarına döküldü.
Tazminat hakkımız, söke söke alırız.
Madenciler Fatih Caddesi'nden Türkiye Kömür İşletmeleri Ege Linyitleri İşletmesi'ne kadar yürüdü.
Tazminat hakkımız, söke söke alırız.
Yürüyüşü engellemek isteyen polis ekiplerine tepki gösterdiler.
Geç oradan. Buna saygınız yok sizin. Buna saygınız olsun be. Vallahi. Buna saygınız yok.
Teröristlik yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz burada ya.
Ege Linyitleri İşletmesi önünde oturma eylemine başlayan madenciler, Enerji Bakanı Taner Yıldız başta olmak üzere hükümet üyelerinden verdikleri sözü tutmalarını istiyor.
Enerji Bakanı'nın bize son cenazeye çıkardığımız zaman verdiği sözün tutmasını istiyorum. Merdivende bizzat bana dedi ki ne? Oğlum sizi dedi hiçbir zaman dedi işsiz de bırakmayacağız, mağdur da bırakmayacağız. Bizi şu anda mağdur bıraktılar.
Biz alnımız terini istiyoruz. Biz başka dilenci değiliz ki her gün bu sokaklara düşelim. Biz alnımızın terini istiyoruz. Bize verilen sözler biz dilenci de değil, şey de kendileri için yasayı bir saatte değiştiriyorlar. Biz İlhami İş Güvenlik yasasının içinde olmak zorundayız. Biz zaten yasalar ne kadar can vermiş, ne kadar şey, acımız büyük. Şimdi çilik çocuğu biz acıyor. Bugün çarşamba misal. Herkes pazara çıkar.